Videoya hoş geldiniz. Shiba Coin'in değerlendirmesini gerçekleştireceğiz. Dün itibariyle çok güzel bir yükseliş yaptı aslında. Yani yaklaşık olarak 0.50900 bölgeden 1200 bölgene kadar çıktı. Oradan bir düşüş yakaladı ama şu anda yeniden değerlendireceğiz. Yaklaşık %26 oranında bir yükseliş gelmiş. Yani şu anda Shiba Coin arkadaşlar yeniden geriledi ama şurada kritik direnç bölgesiyle destek bölgesinin arasında kaldı diyebiliriz. Mesela örnek verecek olursak şuradaki harekete bakalım arkadaşlar. Mesela Shiba Coin'deki hareket buradaki kritik direncine denedikten sonra yeniden desteğine düşmüş ve buralarda kademeli destek direnç bölgeleri arasında gidip gelmiş. Yani en sonunda bu destek kırıldıktan sonra düşüş gelmiş. Yani şu anda Shiba Coin'de aynı hareket olması gerekiyor arkadaşlar. Mesela bir başka eski harekete baktığımızda buradaki bölgede de aynı şey olmuş. Burada yine destek direnç arasında sıkışmış ve bu sefer direnci kırmış ve yükselişini gerçekleştirmiş. Yani en azından Shiba Coin arkadaşlar yeniden bu bölgede takılı kaldı. Yani en azından buradaki 1200 bölgesindeki direncini kıramadı. Buradan bir red yediğini görmekteyiz yakınlaştırırsak. Yani Shiba Coin yeniden bu 1000 bölgesini deneyecektir destek olarak. Yani eninde sonunda bu direnci kırarsa arkadaşlar 1500 bölgesi hedeflenebilir. Orası da yüzde kaçlık yükselişe tekabül ediyor? Tabii 1200'ün kırılımıyla birlikte yaklaşık %30'luk bir yükseliş hedeflenebilir arkadaşlar. Yani tabii bunu 1200'ü kırdıktan sonra değerlendirmemiz gerekiyor. Yani ola ki biz gördüğünüz üzere şuradaki gibi. Şöyle yakınlaştırayım daha iyi görmeniz için. Mesela şuradaki bölgede 1200 kırılımı gelmiş ve Shiba Coin 1500, 1600 bölgene kadar yükselmiş. Yine eskiden aynı şey olmuş. Mesela şurada da kırılım yapmış. 1800'e kadar yükselmiş. O yüzden Shiba Coin için bu 1200 bölgesi kritik arkadaşlar. Yani eğer kırılımı gelirse en az 1500 hedeflenebilir. Yani %30 güzel bir kar oranı olarak düşünmekteyim arkadaşlar. Yani kısa vadede mesela buraya alarm kurulur. Yani şuraya mesela alarm ekledikten sonra burada alarm ekledikten sonra bildirim gelir arkadaşlar. Bildirimle birlikte siz de işleminizi açabilirsiniz. Tabii yatırım tavsiyesi değildir. Yatırım kararlarınızı kendiniz verin. Yani Shiba Coin'de denenebilecek bir işlem diyebiliriz. Benim Shiba Coin hakkında incelemelerim bu şekildeydi. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.